Hocam, bize öğretmenlik hayatınızda en unutamadığınız anı anlatır mısınız?
En unutamadığım an, belki de en çok ders çıkarttığım an diyebilirim. Bu daha doğru bir ifade olur. Haraççı Lisesi'nde çalışırken okulun ilk günü, böyle işte tanışmaların falan yapıldığı gün bir sınıfa girdim. Sınıf tabii, okul biraz böyle zor bir okul. Öğrenci kitlesi içerisinde böyle biraz daha kabadayılar, biraz daha psikopat öğrencilerin falan olduğu bir okul. O yüzden de biraz daha sert bir görüntü verme durumundasınız. Sınıfa girdim, işte tanışma falan yapılacak, böyle oturuyoruz. Şöyle bir baktım, arka sırada birisi, bir çocuk böyle ceketi omuzlarına almış, kabadayı gibi bir tavırda duruyor. Ondan sonra ben de tabii hani ilk günden biraz böyle bir tepki vereyim ki şey olmasın diye düşündüm. Ve biraz kızdım. Ondan sonra "Ne yapıyorsun sen, kabadayı mısın?" falan diye böyle biraz sert çıktım çocuğa. Sonra çocuk ayağa kalktı. Meğerse kolları yokmuş çocuğun. Onu söyledi. Yani o an yaşadığım şeyi unutamam. Çünkü hakikaten hani ön yargılı olmamak lazım olayını, bir öğrenciye veya işte birine yaklaşırken sebebini bilmeden direkt yoruma gitmemek gerektiğini o gün çok daha iyi anlamıştım. Belki bu da dinleyenlere bir ders olur. Böyle bir şey söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, bize öğretmenlik hayatınızda unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
Ben ilk anımı anlatacağım. İlk öğretmenlik haftamın hatırası. İlk atandığım, daha doğrusu göreve ilk başladığım zaman anaokulunda çalışıyordum. O zaman çocuklara ilk önce tanışma dersi var. İşte "What is your name? My name is" kalıplarını öğreniyor çocuklar. Bir hafta boyunca girdiğim her sınıfta "My name is Esra" diye kendi adımı söyledim onlara. Kendi isimlerini söylemelerini istedim vesaire. Sonra bir hafta sonra velilerden birisi bana geldi. "Hocam," dedi, "sizin soyadınız mayonez mi? Ya da sizin isminiz ne?" diye sordu bana. Anlamadım tabii ilk başta. Meğer onun kızı, o zaman 5 yaşında, <laughs> ben her seferinde "My name is Esra" dediğimde benim adımın Mayonez Esra olduğunu sanmış. Böyle bir sene boyunca bana bütün öğrencilerim Mayonez Esra diye bağırdılar arkamdan. Adım öyle kaldı. Bu arada öğrencilerim de şu anda büyüdüler. Muhtemelen lisedeler. Hatta liseden mezun olmuş bile olabilirler. O günden beri öğretmenlik yaptıkça kendime mayonez diye
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, bize öğretmenlik hayatınızdaki en unutamadığınız anı anlatır mısınız?
Okul çıkışıydı. Servisle köy okulundan ilçeye dönüyordum sıcak evime. Yağışlı ve soğuk bir hava vardı dışarıda. Bir öğrencim ailesine yardım amaçlı olarak kuzu otlatmaya çıkmıştı. Çobanların sırtında kepenek olur böyle yağmurdan ve soğuktan korunmak için.
Dikkatimi çekti, çocuk kepengi üstüne almak yerine kitapların üzerine koymuş, ders çalışıyordu. Haline çok üzülmüştüm ben sıcacık evime giderken o yağışlı havada kendini değil de kitaplarını, hatta geleceğini korumak istemişti. Bu beni çok hem yaralamış hem mutlu etmişti.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Hocam, bize öğretmenlik hayatınızda en unutamadığınız anı anlatır mısınız?
Dünya için çok büyük bir şey değil ama bir öğrencim bana ben de ileride sizin gibi öğretmen olmak istiyorum demişti. Hem abla gibisiniz hem arkadaş gibisiniz demişti. Çok mutlu olduğumu hatırlıyorum onu söylediğinde. Şu anda da sınıf öğretmenliği okuyor. Hala da kopartmadık görüşmemizi, irtibatımızı. Bu var. Buna ilave çok komik olmayan, bence komik olmayan bir anım daha var. İlk kez girdiğim bir sınıfta bir öğrenci ön sırada oturuyordu. Yanındakine sessizce demişti ki ay ben onu öğrenci zannetmiştim ama öğretmenmiş demişti. Bir de bu var.
Bunu biz de demiştik.
<laughs>
Şöyle bir gün bir öğrencimle sohbet ediyorduk. İşte aile ilişkileri vesaire falan gibi şeylerden de konuşuyorduk. Şöyle bir sözü olmuştu. İşte veli toplantısı ya da onun dışında işte okula çağrılma, velinin okula çağrılması falan gibi şeyler söz konusu, konu bir şekilde oralara gelmişti. Şöyle bir cümlesi olmuştu. Demişti ki ben işte annemin ya da babamın okula gelip bir şekilde öğretmenlerim tarafından benim hakkımda olumsuz bir şey duyup üzülmelerini asla istemem. Yani onların öyle bir üzüntü yaşamaları, benim yüzümden böyle bir duruma düşmeleri, üzülmeleri, utanmaları, bu benim asla şey yapabileceğim bir şey değildir demişti. Yani şöyle, yani belki hani muhakkak ki hani öğrenci velisinin okula gelmesi, kendisi hakkında bilgi alması konusunda hani genel olarak öğrencilerimden birçok kere gördüğüm bir şey. Yani çok buna şey olmazlar, yani çok istekli olmazlar velisinin okula gelmesine falan. Genellikle öyledir. Ama burada şöyle bir şey vardı. Hani benimle ilgili bir şekilde hani yani bu bir korku ya da küçük düşme değil, hani velisinin hani onurlanmasını istemek, tam tersi olmasını istememek, yani bir şekilde üzülmesini istememek.
Hani şöyle bir şey değil yani hani gelip de benim hakkımda bilgi almasın, ne yaptığımdan haberdar olmasın gibi bir şey değil. Tam tersi çok ince bir düşünce. Hani ben onları yüzünü şey yapacak, hani onları üzecek bir şey yapmamaya çalışırım. Yani isterim ki böyle bir şey olmasın. Hani buradaki şey yani kendisinin hayatında böyle bir dikkatte ve böyle bir incelikte oluşunu mesela duymuş olmak benim için mesela çok etkileyici olmuş, çok duygulanmıştım. Daha önce herhangi bir şekilde velisiyle ilgili böyle ince düşünceli bir cümle duyduğumu pek hatırlamıyorum yani açıkçası. Bu anımı belki paylaşabilirim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hocam bize öğretmenlik hayatınızdaki en duygusal anı anlatır mısınız?
Tabii. İlk atandığım yer olan Şırnak'ta çok zor günler geçirdiğim bir dönem vardı. İşte buraya neden geldim, nasıl böyle oldu, neden buradayım gibi. O zaman böyle özel olarak ilgilendiğim birkaç tane öğrencim vardı. Bir kız öğrencim tam bu dönemde, böyle hissettiğim bir dönemde bana gelip yanıma demişti ki hocam, bu arada öğrencimiz annesini kaybetmişti, vefat etmişti o sıra annesi. Ve o dönemde gelip bana demişti ki hocam siz buraya benim için gelmişsiniz, benim için buradasınız demişti. Ve benim gerçekten öğretmenlik hayatımda hatırladığım hala en duygusal anlardan biri, hatta en duygusal an diyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Öğretmenlik hayatınızda unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız?
Yani bir sürü anımız var tabii ki içinde ama bu okulda yaşadığım, yani öğretmenliğimde kırılma noktası olan bir anı. Bir sınıfta kız sınıfıydı. Bunu onlara da anlatmıştım. Yani genelde iyi böyle mutlu olabileceğimiz bir şey ama bu benim öğretmenliğimde kırılma noktası olan, öğrencilerime yaklaşımımı çok değiştiren bir anıydı. Şöyle oldu, bir derste öğrencilerle ilgili puanlama yaparken öğrenciler bir öğrencinin şiir okurken kayrıldığını düşündüler. Ve o öğrenci dışarı çıktığında hocam işte o öğrencinin puanını fazla verdiniz, bizim puanımızı düşük verdiniz şiir okurken dediler. O anda tabii ki bir öğretmenin not değerlendirme yapılınca çok kızar öğretmenler. O arada içimden çok kızmak geldi, çocuklara bağırmak geldi. Ama dedim bir dinleyeyim öğrencilerimi. Yani yanlış bir şey söylüyorlar ama yine de benim dinlemek vazifem dedim. Sonra sabırla dinledim. Dedim niye böyle düşünüyorsunuz işte? Şeyi gösterdim onlara, puanlama cetvelini gösterdim. Ayrıntılı bir şekilde onlara puanlamamı anlattım. Ama yine içimden içimden kızıyorum böyle ama kendimi de sakinleştirmeye çalışıyorum. Sonra bir de kızım işte arkadaşınızı niye kayırayım? İşte hepiniz benim öğrencimsiniz diye.
Öyle yapınca sonra çocuklar da tatmin oldular durumdan. Yanlış yaptıklarını fark ettiler. Ben de şuna mutlu oldum. Demek ki işte belli noktalarda çocuklar, öğrenciler yanlış yapabilir ama sabretmek bize aittir. Sabredince güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. En güzel yanı da şurasıydı. Öğrenciler benim çay içmemi, çayı ne kadar sevdiğimi bilirler. Hatta yer yer çay bardaklarını şeyde unuturum, masalarda unuturum. Sonraki derse girdiğimde masamda bir çay bardağı ve yanında bir sürü çikolata almışlar öğrencilerim bana. Ona gerçekten çok mutlu olmuştum ve ondan sonra da öğrencilerimi daha fazla dinlemeye, yanlış bir şeyler de söyleseler, haksız yere de konuşsalar, bizim vazifemizin dinlemek olduğunu fark ettim ve daha sonra o olumsuz bir durum gerçekten çok güzel bir şeye dönüştü ve öğretmenlik hayatımda bu benim için çok büyük bir dönüm noktası oldu. Ve o sınıf da benim için vazgeçilmez bir sınıf, çok iyi bir sınıf oldu. Böyle.
Teşekkür ederiz hocam.
Siirt'te görev yaparken Coşkun adında bir öğretmen arkadaşım vardı. Sınıf öğretmeni. Karşı komşum, karşılıklı oturuyorduk. Onlar karşı binada, biz bu tarafta. Bu Coşkun arkadaşımın bir kötü alışkanlığı vardı. Alkol kullanıyordu. Kendisine bunun zararlarını sağlık açısından, dini açıdan anlattım defaatle. Ve bir gün kendisiyle bir yolculuk yaptık. Bu yolculukta da bu diyalog ilerledi. Kendisi bana alkolü bırakacağını ama bunun içinde evlilik tarihi belirlediğini söyledi. Yani evleneceğim zaman alkolü bırakacağım dedi. Ben de kendisine şöyle bir sualde bulundum. Dedim ki yani alkolü bırakacağım evlenince diyorsun ama o zamana kadar yaşayacağına dair Allah'tan bir söz mü aldın? Bir misak mı var? Sözleşme mi var aranızda? Yani Allah'ım ben evlenene kadar bana ölümü nasip etme. Böyle bir şey mi var dedim. O da böyle bir anda şoka girdi. Yani bu suali beklemiyordu. Yani dedi o zamana kadar yaşamaz mıyız dedi evlenene kadar. Ben de Allah bilir dedim. Sonra yolculuğumuz sona erdi. Aradan kısa bir zaman geçti. Kendisi bana alkolü bıraktığını söyledi. Bir aydır içmiyorum dedi. Ben de çok sevindim, mutlu oldum. Kendisini tebrik ettim, sarıldık. Sonrasında benim görev yerim değişti. İstanbul'a geldim. Kendisi orada kaldı. Beni aradı bir gün. Düğün davetiyesi göndereceğim, düğünüme beklerim dedi. Düğün tarihi yaklaşıyordu. Ben de çok sevindim. Kendisini tebrik ettim. Akabinde aradan bir kısa zaman daha geçti. Bir başka arkadaşım vardı yine aynı bölgede çalışan.
Böyle sesi biraz titriyordu, tedirgin bir ses haliyle. Ben de olumsuz bir şey olduğunu hissettim. Kendisine ne olduğunu sorduğumda Coşkun Hoca'nın vefat ettiğini söyledi bana. Ben de yani böyle şeylerin şakası olmaz bak yapma falan dedim. Kendisi hüzünlü bir ses tonuyla gerçekten vefat ettiğini söyledi. Sonra öğrendim ki Coşkun Hoca'nın babasından kalan, babası da çok erken yaşta vefat etmiş çocukken genetik kalıtımsal bir hastalığı varmış. Sonra kalple ilgili ve vefat etmiş. Yani bu benim hayatta unutamayacağım anlardan bir tanesiydi. Allah Teala bana o anda o cümleyi kurdurdu. Hani evleneceğine dair, evlenene kadar ölmeyeceğine dair bir garantim mi var cümlesi. Ve akabinde olan, cereyan eden olay beni çok etkiledi. Yani bizler hiç ölmeyecekmiş gibi bir düşünceyle hayatımıza devam ediyoruz ama ölümün bizi her an, ne zaman, nerede yakalayacağını bilmiyoruz. O yüzden kendimizi her an Allah'a ruhumuzu teslim edecek bir vaziyette sunmalıyız, hazırlamalıyız. O yüzden ibadetlerimize özen göstermeliyiz. Haramlardan, günahlardan bu anlamda kaçınmalıyız. Bu benim hayatta unutamadığım önemli anlardan bir tanesi. İnşallah Rabbül Alemin Coşkun Hoca'ya da bu vesileyle günahtan uzaklaştığını bana ifade etti. Rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Bize öğretmenlik hayatınızda unutamadığınız bir anı anlatır mısınız?
Çok şey var ama gerek yok. Hayır.
Teşekkürler.
Hiç unutmuyorum.
Müzesi var diye gezmişim. Bir dakika bir durduralım ya.
Yok.
Hocam bu sizin hikayeniz değil.
Demek ki şeyler böyle yani. Film falan çekilmesi, bu yönetmenler çok kapris oluyor ya.
Evet.
Şunu diyeceksin falan. Bu da yönetmen işte. Hayır diyor. Ya demeyeceğim.
Tamam hadi bir dakika.
Başkanlığım yok.
Tam da olur.
Hocam daha güzel.
Size de olurum.
Ama şimdi unuttum. <laughs>